Evet, Vakıf Evreni çok önemli bir şey hatırladım. <laughs> Nötronların <laughs> yaratıcısı olduğumu hatırladım. <laughs> Evet, atmıyorum. Şimdi malum ben buraya Vision olarak gittim ama yani doğal olarak nötronlar oluşmuyor galiba. Aynen, doğal olarak sanırım nötronlar oluşmuyordu. Ben burayı artık kolaçan ediyorum <laughs> derken e, bu iki tane beyaz cüceyi dedim birbirine çarptırırsam ne olur dedim. Çarptırdım, itiledim, itiledim yani. Nötron ortaya çıktı. Evet, nötronları ben böyle yapay olarak tarafımca oluşturulmuşlardı. Peki nötronların bu canlıya yararı nedir? Sekstir. Nasıl seks yapınca bir haz alıyorsun? İşte nötron buna denk gelirken beyaz cüce de yemeğe denk gelir. Yemektir beyaz cüce. Nötron da seks hazzıdır. Ee, ben artık gittim buraya. Vision olarak gittim. İlk başta beyaz cüceler vardı. Nötronlar dediğim doğal olarak oluşmuyorlardı. Ee, ben iki beyaz cüceyi çarptım ve nötron ortaya çıktı ki bu ben bu evrende de böyle nam yaptım. Beni nötronların yaratıcısı olarak bildiler ve kendi bazıları yani nötron yaratmamı falan isteyenler falan oluyordu. Hani nötronların oluşması sağlayan adam olarak ben nam yaptım. Çok yani seks haz duygusuna kapıldılar, yani büyük bir haz yaşadılar. Sekse denk geliyordu nötronlar. E, beyaz cücelerde yemeğe denk, besine denk gelir. Aynen öyle oluyor. O yüzden bana orada çok saygı gösteriyorlardı ki kendileri için e, nötronlar yaratayım diye. Yani şey oluyor hani artık bu nötronların çevresindeki kara parçalarına taşınmak isteyenler falan öyle <laughs> olaylar başladı. O yüzden birkaç yerde daha nötron yapmak zorunda kaldım. Hani artık oraya biz de orada oradaki kara parçasına yarışacağız diye olaylar çıktı o evrende. <laughs> Ya tabii iyi bir şey yaptım ama ayrı olaylar çıkarttım gene ama öyle oldu. O yüzden gidip hani birkaç yere daha şey yaptım ama orayı yapınca ona yakın olan kara parçasını canlar duyuyor. Biz de istiyoruz. Bunlar oraya taşıma. Yani size, seni de yapayım derken böyle aldı başını gidecek bir durum oldu. Ben kaçar ne, ne bakıyorsa girdi. <laughs> Yani çünkü ben hani bir yaptım. Daha testlerini, denemelerini yapmadım. <laughs> Böyle bir durum oldu. Bana o yüzden saygı gösteriyorlardı hani nötronları yarattığım için. E, nötronun çevresindeki kara parçası ve gezegende yaşayan canlılar bildiğin büyük bir hazza sahip olurlar. Daha duyguya sahip olur. Duygu yani. O yüzden böyle bir durum oldu. Ben ilk deneme babında Vision'ım yaklaştım. Küçük bir şey yani zaten çok küçüktü. Bir alayım bir götüreyim dedim. Çarpıştı. Orada nötron oluştu. Ee, aynen öyle oldu. Sonrasında olaylar çıktı. Başka kara parçasındakiler buraya gelmek istedi falan falan. Hatta bazı kara kalabalık oldu. Hani yaşanacak yer kalmadı. Biz bu nötron yıldızının orada yaşayacağız falan demeye falan başladılar. İyi iş ya olmasın diye, olay çıkmasın diye gidip o başka bir yerde daha nötron ortaya çıkarttım.
Derken böyle oldu ama <laughs> hala daha test ve denemelerini şey yapmadığım için çok da yapmak istemiyorum. Orada bana bir e, nerede savaş konumu <laughs> ya bakın orada bile savaşı getirebilir. <laughs> Savaş çıkacaktı orada. O yüzden de bir yap, onları da bir tane daha yaptım, nötron ortaya çıkarttım. Yani durum sizin anlayacağınız tam olarak anlattığım gibidir. Peki nötron başka ne işe yarıyordu? <clears throat> Ya da benim ne işime yarayabildi? Yeni bir teknolojileri ortaya çıkmasını sağlayabilecek miydi nötron? E ben öyle bir deneme maksadıyla bir çarpıştırdım iki beyaz cüceyi. Sonra olaylar patlak verdi. Herkes nötron yıldızının yakınında yaşamak istedi. Yakında yaşayanlarda da gerçekten bir haz durumu söz konusu. Hani kozalak da olsan yumurta da olsan haz alıyorsun. Her türlü başka hislere kapılıyorsun. Yani daha, daha çok sekse denk gelir o. Beyaz cüceler daha çok besine, yemeğe denk gelirdi. E, aynen öyle oldu. Nötronları böylelikle o evrende var etmeye başladım. E, ilk bir kargaşa çıktı. Neredeyse savaş yapılacaktı. Biz de burada yaşayacağız, siz de orada yaşayın diye. Aynen kavgadır, gürültü, savaş, biraz kan başlamıştı. <laughs> Dedim tamam size de yapacağım diye. Bir uzak bir yer, yani bunlara yakın bir yerdeki iki beyaz cüceyi daha çarpıştırdım. Öyle oldu ama sonra bu sefer o, aynı durum onlar için de söz konusu ama böyle evrenin her yerinde de beyaz e, nötronlar yapmak e, pek şey değildi. <laughs> Gerisini siz halledin dedim. Ben daha çok burada artık nötron nedir, ne işime yarayabilir, bunun peşine düştüm. Ee, yani biraz iyilik yaptım ama muhtemelen onlara göre büyük bir iyilik yapmışımdır nötronları ortaya çıkartmayı. Ama aile bir savaşı da biraz da getirmiş oldum. <laughs> Yani tam olarak böyle gerçekleşiyor olaylar. İşte vakıf evrenindeki macera hali bu kadar da değil. Burada maceralarım olacak hali. O istiyor o olay, biz de bu, siz burada yaşamayın biz de yaşayalım birazcık. Biz de nötron yıldızının enerjisine maruz kalmak istiyoruz falan falan. Aynen böyle cümleler kurularak böyle olaylara girilmeye başlandı. Ee, durum bu yani. Bu evrende kara delik var mı diye de aradım. Uzunca bir aradım ama belli, yani bayağı büyük bir alan aradım. Hani uzay gemide arası üç beş yani ben daha geniş bir alan aradım. Ee, ilk başlarda bulamadım kara delik. Çünkü kara delikler de önemlidir. Ben dediğim gibi Alabı varken kara deliklerin olayına bir de o gözle anlatacağım size galiba. Ama burada durum budur. Ee, daha var burada hikayeler, hayli detaylar var ama. Şimdi ben hani tabii daha şeyi tespit etmedim. Hani evrenin yapısını bozmak istemiyorum. <laughs> Çok da nötron ortaya çıkarmak istemiyorum. Hani bir test edelim bir nedir falan falan. O yüzden bir iki tane yaptım. Sonra biraz artık kendi aranızda bir orta yol bulun bu konuda diye onlara bıraktım olayı. Artık sistemleri neyse artık halledin kendi <laughs> aranızda diye. Ben e, böyle yani durum. Şimdi diyeceksin ki iki nötron da birbirine çarpıp kara delik oluşturdun mu? <clears throat> İyi dersiniz. Buna sonra bakacağız cevabına.
Okey, peki ben niye böyle bir şey yaptım? Ben dedim Vision'ken yıldızlarla konuşabiliyordum. Beyaz cüceye ben bayağı bir anlaştım, yanaştım. Çok da küçüktü. Kendisiyle konuşmaya kalktım ama e, konuşamadım. O yüzden e, ben e, nötron oluşturmak istedim ki belki bu nötronla, sanırım burada iki farklı beyaz cüceyi çarpınca ortaya yeni bir şey çıkacağını biliyordum. E, bir şey yapıp belki nötronla konuşabilirim diye. Dedim ben yıldızlarla konuşuyorum. Öyle bayağı bir şey söylüyorlar yani, öyle az basit bir şey yani her şey ne, anladınız mı? Ca- benim yıldızlar casuslarım, ajanlarım öyle denilir yani. O her şeyi söyler yani, söylerlerse söylerler, bayağı bilgi verebilirler yıldızlar. Vision kendi böyle bir yeteneğim vardır. Ama beyaz cüceyle yani denedim bir şeyler ama olmadı. E, tabii yetenek geliştirmek gerekiyor Vision'ken bu tarz şeyler. E, bir ölü gibiydi. Hiç ses yapmıyordu. Ben de e, iki beyazı çarpıştırınca ortaya yeni bir şey çıkacağını biliyordum. O bilgiye sahibim. Belki onunla konuşurum diye ben bu yüzden böyle bir şey yapmıştım. Amacım benim buydu ama bunun etkisi de öyle oldu. Daha çok nötron sekse denk gelirken beyaz cücede besine denk geliyordu. Ve gerçek ama şimdi biraz da haklılar hani nötronun yıldız <laughs> yakınında yana, yaklaşma, yani ben de olsam ben de isterim yani, öyle diyeyim size. O derece güzel duygu ve hislere kapılmaya sağlıyor <laughs> nötron yıldızı. Ee, tabii burada enerji duygu bağlantısının ne olduğunu da biraz anlamışsınızdır. Ben de anlıyordum haliyle kala kalan. Evet, nötronla konuştum ve ben bana <laughs> şşş, sessiz ol, sadece dinle, sakinleş diyordu nötron. <laughs> Ben soru soruyorum. Sakin ol, sakinleşince cevaplarını alırsın. Aynen böyledir. <clears throat> Bunlar e, nötron yıldızından duyduğum seslerdir. Yani ama ben burada sakinleşince burada beni sanırım o evrendeki mikroorganizma e, bedenlerine, yani çünkü ben The Alabaum artık oradaki gerçek taşı kanıma mı enjekte ettim, ektim yoksa taş olarak mı saklıyordum e, dördüncü gerçek taşı bilmiyorum. Burada benim sakinle sakin ol diyor ama burada demek istediği mikroorganizmaların bedenini ele geçir, anlarsın, istediğine ulaşırsın gibi bir şey diyordu nötron yıldızı. Şimdi ben bunu pek de e, riske, <laughs> riske de girmek istememekle birlikte bana e, burada sakin ol derken bunu kastediyordu orada. E, ben e, gerek yok sen söyle falan. E, <laughs> ben sadece <laughs> şey diyordu yani gerek yok sen söyle bana e, dedim nötron'a. Ben sadece yaşıyorum diyordu. E, sakinlik ve huzura dayalı bir konuşma e, şeklinde cevap veriyordu bana. E, burada benim o evrendeki mikroorganizma bedenlerini ele geçirmemi istiyordu. E, ama riskliydi. Çünkü anladınız mı benim için, ama nötron bana böyle diyordu. Beyaz cüceyle de sohbet edemedim Vision'ken.
En nihayetinde şeyi sordum. Geri dönüşü var mı? <laughs> Yani tamam sakinleş, anladım, mikroorganizmanın geri dönüşü var mı? Bizde yamuk yok dedi. <laughs> Nötron aynen böyle, bizde yamuk olmaz dedi. Ee, en nihayetinde sonra e, öyle yani, anladınız. Evet, geçtim ve karşıma çıkan şey, burada boyut değiştirdim. Dördüncü gerçek taşını kullanarak boyut değiştirdim ve burada olan şey e, mikroorganizmaları öldüren bir şey vardı. Bunu daha çok kara delik denmez buna ama kara delikimsi bir şey gibi bir şeyler varmış. Bunlar e, uzay boşluğundaki mikroorganizmaları öldürüyordu. Burada problem buydu. Yani burada diyeyim benden e, talep edilen o şeyi, o kara delik değil bu ama değil bu yani. Ya kara deliğin olayı ışığı büken şeydir. Ama bu daha çok uzay boşluğundaki mikroorganizmaları öldüren bir şeydir. Burada ben mikro geçtiğimde boyut değiştirip uzay mikro, uzay mikroorganizmalarının bedenlerine sahip olduğumda burada birçok mikroorganizmayı, yani bu mikroorganizmalar, uzay mikroorganizmalar her yeri kaplayan şeylerdir. Bunları öldüren bir şey vardı. Burada e, o şeyi ortadan kaldırmam isteniyordu. Talep e, isteniyordu. Ama bunun da nedeni şuydu. Şimdi dedim buradaki canlıların kanlarında mikroorganizmalar var. Burada evren mi diyeyim, yıldız mı diyeyim? Bunların asıl amacı bu siyah şeyin insanların kanlarındaki mikroorganizmalarla birleşmesini istemiyorlardı. Bu yüzden o siyah şeyi ortadan kaldırmamı istiyorlardı. Burada neden buydu yani? Hani uzay mikroorganizmaların yok olması pek de umurlarında değil de bu bir müddet sonra insanların kanlarında, bu siyah şey insanların kanlarındaki mikroorganizmayla birleşebilirdi. Asıl istenmeyen şey buydu. O yüzden burada ben hani bir gittim, boyut değiştirdim dördüncü gerçekliğini. Olayı anlayınca geri geldim. Ama burada mesele oydu yani. Bu siyah şeyin canlıların kanlarındaki mikroorganizma ile birleştirilmesi istenmiyordu yani. Anladınız mı? Burada durum tam olarak buydu. E ben bu boyut değiştirme sayesinde bu e, şeyin de konumunu öğrendim. Bir de şöyle diyeyim. Bunun ismi kara delik değil. Buna ben siyah mercek dedim. Böyle bir isim kısalttım. Mercekimsi bir şey. Tabi daha havalı bir isim bulmuşumdur ama şimdilik siyah mercek diyeyim. Hani kafanda canlansın. Bu da öyle hareket eden bir şey değildi. Öyle sabit. Dedim hani bir de sabit öyle çok da denk gelmez ama bu evrende de uzay gemileri olan birileri var. E, bu merceğe alana girdi mi e, o canlının kanlarıyla ve kanlarındaki mikroorganizmalarla bu siyah mercek birleşirdi. İstenmeyen şey buydu yani. Bunun olmasını istemiyorlar. Bu yüzden o siyah şeyi e, ortadan kaldırmam isteniyordu diyeyim size. Ben de tabii bu böyle bir birleşmenin gelecekteki kara delikleri, e, galaksilerin kara deliklerini oluşturan şey olduğunu mu, olacağını mı dair şeyler, düşünceler kafamda vardı. E, burada açıkça durum budur. Atmıyorum değil mi? Virgin'ken bazı sesler duyarım bir çok yerden. Ben istediğim için duyarım. Onlar istediği için bana duyarım. Ben istediğim için duyarım.
Ee, burada siyah mercek vardı. Hareket sabitti ama burada şeyden korkuluyordu. Buradaki bu evrendeki vakıf evrenin canlıların kanlarındaki o mikroorganizmalar e, bu siyah mercekle birleşmesin. İste, bunu istemiyordu evren. O evren istemiyordu bunun böyle olmasını. Böyle bir şey diyeyim. Ve evet, bu siyah mercekle oradaki canlılar birleşirse ve belli, bu mer-, siyah mercek belli bir canlının kanındaki mikroorganizma maruz kalırsa beyaz cüceler ortaya çıkıyordu. Aynen tam olarak söylediğim gibi. Siyah mercek dedim. Bu sabit konu hareket halinde değildir. Ama e, normalde uzaydaki e, uzay boşluğundaki mikroorganizmalar bu, bu emer yani kendine doğru çekip yok eder. Ama bu eğer e, canlıların kanlarındaki mikroorganizmalara maruz kalırsa bu siyah mercek, o siyah mercek beyaz cüceye dönüşürdü. Sistem buydu. Ya ben bunu öğrendikten sonra tekrar nötrona gittim. Hani bir ön-, önceden dedim ben sizin çarpıştırmadan önce beyaz cüceydiniz ama niye kendinizin kendi böyle olmanızı doğmak istemiyor, var olmak istemiyorsunuz gibi bir şey dedim nötrona. Nötron yıldızında bir de böyle bir sohbet başladı. Hani bu siz yani bu eğer bu canlıların kanlarındaki mikroorganizmalara maruz kalırsa bu siyah mercek beyaz cüce ortaya çıkacak. E niye istemiyorsunuz? Her yer var, bir sürü burada beyaz cüceler var. Bir tane daha var olsun. Niye istemiyorsunuz? <laughs> Yani çünkü ben böyle bir şey hissettim. İstemiyor musunuz beyaz cücenin ortaya çıkmasını? Neden dedim yani. Ee, bir de nötrona böyle bir soru sordum. Çok oldukça az oluyoruz dedi. Ee, evet, ne kadar çok beyaz güneş doğarsa o evren e, o kadar küçülüyormuş ve yok oluyormuş. Sonra yani küçül bir küçülüyor. Çok fazla beyaz cüce ortaya çıktıktan sonra o evren küçülüyor, küçülüyor. Evrenin şeyi küçülüyor ve e, küç yok oluyor. Sonra tekrardan bu vakıf evrenleri ortaya çıkıyormuş. Şimdi bu durum bu yani. Ne kadar çok olursak e, o kadar az oluruz dedi. E ben dedim bu imkansız, bir evren yok olamaz dedim. O zaman siz dedim bizim çoklu kümenin içindesiniz yani. Siz yok olsa niye çoklu kümede yok olmaz mı gibi şeyler. Neyse sonraki videoya devam edeceğim. <laughs> Şimdi süre doldu.